Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çiçeksepetinde ürün kişiselleştirme nedir ve nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Ürünün kişiselleştirilmesi sadece kişiye özel olan bir ürünün yaratmanın dışına benzersiz bir ürünü sağlayarak müşteri deneyimini e, e, bütünleştirmek olarak kalıcı olarak da öne çıkarmakta. Bu sebeplerden dolayı müşterilerini çekmek için ürünlerini kişiselleştirmek ürün satışında ön planda durmaktadır. Ürün kişiselleştirme işlemi Çiçeksepetinde e, ürün kişiselleştirirseniz kişiselleştirilmiş ürünler iade de olmaz. Kişiselleştirme işlemi için buna uygun olan ürünleri filtreleyebilir çiçeksepetinde ve kendinize uygun kişiselleştirmeler çiçeksepetinde yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.